15 Ekim Dünya Çiftçi Kadınlar Günü, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan da bu anlamlı gün öncesi kadın çiftçilerle bir araya geldi. Ankara'nın Çubuk ilçesinde turşu kurma etkinliğine katıldı.
Hepiniz sirke mi diyorsunuz? Bu kadar insan uzman sirke diyorsa.
Salatalık, lahana, patlıcan. Sebzeler kadınların ellerinde yeni bir tat kazandı. Kış aylarının vazgeçilmezi turşular kuruldu. Lezzetli turşularıyla bilinen Ankara'nın Çubuk ilçesindeki etkinliğe Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan da katıldı.
Annem yapardı, patlıcan turşusunu yapardı.
Emine Erdoğan, Çubuklu kadınlardan turşu kurmanın püf noktalarını sordu.
Bizimkiler öyle orijinal şeyleri deniyorlar. O zaman ben evde yapamayacağım. Siz sırrını vermezseniz.
Çubuklu kadınlar turşuda doğal sirke ve kaya tuzunun önemine dikkat çekti. Etkinlikte yılların sirke mi limon mu sorusunun yanıtı da sirke oldu.
Galiba sirke ağır bastı. Ben de uzmanların yanında başka bir fikir beyan edemem. Dolayısıyla sirke kazandı.
Emine Erdoğan'ın turşusu çiftçi kadınlardan tam puan aldı.
Çok güzel yaptı. Elleri çok becerikli. %100.
Oo! <laughs>
Kadın Çiftçiler Günü'nü kutlayan Emine Erdoğan, kadınların üretime katılmasının önemini vurguladı.